Merhaba sevgili arkadaşlar, Keyifli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. sınıf Türkçe kitabının 60. sayfasında bulunan Küçük Nezahat adlı dinleme metninin sorularını cevaplandıracağız. Haydi başlayalım. Hazırlık çalışmaları. 1. Atatürk çocuklara niçin önem vermiştir? Geleceğin Türkiye'sini çocuklar inşa edip şekillendireceği için Atatürk çocuklara önem vermiştir. 2. Sizce Kurtuluş Savaşı'nda sadece yetişkinler mi savaşmıştır? Hayır, gençler ve çocuklar da savaşmıştır. Birinci etkinlik. Metni dinlerken önemli bilgileri not alınız. Metni dinlerken önemli olduğunu düşündüğünüz bilgileri not alınız. İkinci etkinlik. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip tahminlerinizin doğruluğunu sözlükten kontrol ediniz. Kelimelerle birer cümle kurunuz. Kelimeleri sözlük defterinize ekleyiniz. Birlik kelimesi. Tahminim askeri bir sözcük olabilir. Anlamı bölük, tabur, alay ve benzeri bir bütün sayılan topluluk. Cümlem: Komutan sınırda bulunan birlikleri denetledi. Cephe sözcüğü. Tahminim savaş yapılan yer. Anlamı üzerinde savaşın sürmekte olduğu bölge. Cümlem: Kurtuluş Savaşı'nda kadınlar cepheye mermi taşımışlardır. Postal sözcüğü. Tahminim ayakkabı olabilir. Anlamı konçlu ve kaba ayakkabı, kaba potin. Cümlem: Postallar dayanıklı ayakkabılardır. Maskot sözcüğü. Tahminim eğlendiren kişi olabilir. Anlamı uğur getireceğine inanılan şey. Cümlem: Sınıfımızın yeni maskotu Karamel isimli kediydi. Rütbe sözcüğü. Tahminim derecelendirme sistemi olabilir. Anlamı özellikle orduda subayların, astsubayların sahip oldukları aşama, derecelendirme sistemi. Cümlem: Asker olan amcam bu ay rütbe aldı. Onbaşı kelimesi. Tahminim 10 kişinin başı olabilir. Anlamı: askerlikte erbaş rütbesinin ilk basamağı. Cümlem: onun gibi bir onbaşı görmedim. Üçüncü etkinlik. Soruları metne göre cevaplayınız. 1. Küçük Nezahat kimdir? Çanakkale Savaşı'nda annesini kaybetmiş, babası Albay Hafız Halit Bey ile cepheden cepheye koşan kahraman bir Türk kızıdır. 2. Küçük Nezahat cephede neler yapmaktadır? Babasının günlük işlerine yardım ediyor, söküğünü dikiyor, postalını parlatıyor, yemeğini getiriyor. 3. Küçük Nezahat'ın babasının birliği hangi görevleri yapmaktadır? Gediz önlerinde Yunan ordusu ile savaşıyorlardı. 4. Askerler savaş sırasında zor durumda kaldıklarında Küçük Nezahat onlara nasıl moral veriyor? Ben babamın yanında ölmeye gidiyorum. Siz nereye gidiyorsunuz diyor. Asker kıyafeti giyerek sağa sola koşuyor. Onlara moral veriyor, hatta su bile taşıyordu. 5. Mustafa Kemal Paşa cepheye geldiğinde niçin şaşırıyor? Üzerinde asker kıyafeti olan bir kızın onu selamlamasından dolayı Mustafa Kemal Paşa şaşırıyor. 6. Küçük Nezahat Mustafa Kemal Paşa'nın sorusuna ne cevap veriyor? Ben askerlerin kalesiyim. Dönmek isterlerse karşılarında beni bulurlar. Dördüncü etkinlik. Dinlediklerinizle ilgili görüşlerinizi yazarak arkadaşlarınızla paylaşınız. Bu ülke için her kesimden insanın mücadele verdiğini anladım. Onların sayesinde de şimdi rahat yaşadığımızı daha iyi anladım. Beşinci etkinlik. Metnin konusunu ve ana fikrini belirleyiniz. Konu: Küçük Nezahat. Ana fikri: şartlar ne olursa olsun ülkemiz için elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız. Altıncı etkinlik. Sunum öncesi yapılacak planlama tablosunu doldurunuz. Bu planlamaya göre sunumunuzu yapınız. Sunumun konusu: Kahraman Türk Kadını. Kahramanın yaşadığı dönem: Milli Mücadele Yılları, Kurtuluş Savaşı. Kahramanın ön plana çıkan özellikleri.
Cesur, çalışkan, hamarat, korkusuz. Sunumun mesajı. Her şey vatan için. Sunumun yapılacağı kişiler. Sınıfımızdaki öğrenciler. Sunumun süresi 15 dakika. Sunum için yararlanılacak kaynaklar. Ders kitabımız, internet ansiklopediler. Sunum için kullanılacak araçlar. Bilgisayar, projeksiyon. 7. etkinlik. Görselleri yorumlayınız. Milli mücadele yıllarında zor şartlar altında Türk kadını cepheye mermi ve askerlerimiz için gerekli malzemeleri taşımışlardır. Üreten, çalışan Türk kadınını anlatan bir görsel. 8. etkinlik. Atatürk'ün sözlerini kendi yazı stilinize göre yazınız. Bu etkinliği sizler yapacaksınız. Etkinliğimizin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.